Güzelce dişlerini fırçalarken aynada kendini izliyor. Hmm, demek ki uyumayı pek sevmiyoruz Limoncum. Kurtarın beni! Limon oturma odasında yerde oturmuş, sakin sakin topuyla oynuyor. Rengarenk labutları diziyor, sonra onları topuyla deviriyor. Sonra tekrar diziyor, tekrar deviriyor. Oyuncaklarını da kenara dizmiş. Onlar da oyunu izliyorlar. Çok eğlenceli bir oyun yapmış kendine. Akşam olmuş, hava kararmış. Oturma odasında güzel bir müzik çalıyor. Çıt Çıt Hanım kanepede. Bilgisayarında mesajlarını yazıyor. Tıkır tıkır klavyesinin sesi duyuluyor. Babişko kendi koltuğunda. Bugün kitapçıdan aldığı kitabına başlamış, merakla okuyor. Evet ve yatma saati de geliyor. Çıt Çıt Hanım Limon'a, "Limon, yatma saati" diye hatırlatıyor. Limon sessizce, "Uf, yatmasam uyumasam" diyerek yerinden kalkıyor. Camın önünde duruyor. Biraz camdan dışarı gökyüzündeki yıldızlara bakıyor. Biraz vazodaki çiçekleri kokluyor. Biraz oradaki kitapları karıştırıyor. Yeter ki yatmaya gitmesin. Bu sefer Babişko, "Limon, yatma zamanı" diye müzikli bir şekilde hatırlatıyor. Limon, "Ama uykum yok Babişko" diye mutfağa gidiyor. Su bardağıyla geri dönüyor. Koltuğa yerleşip suyunu içerken Çıt Çıt Hanım, "Limon, yatma vakti geldi geçiyor" diyor. Limon, "Tamam tamam yatıyorum" diyerek merdivenlere doğru yürüyor. Merdivenin başından geri dönüyor. "Biraz daha otursam sizinle" diye şansını bir daha deniyor. Babişko, "Yatıp uykunu alman lazım Limoncum" diyor. Limon annesinin yanına geliyor. "Biraz seni izleyebilir miyim?" diye soruyor. Annesi, "Şimdi senin yatma zamanın. Sabah birlikte bilgisayarda bir şeyler yaparız" diyerek merdiveni gösteriyor. Limon üç ileri iki geri giderek merdivene geliyor. Aynı tempoyla yukarı çıkıyor. Odasına gelince bir yatağa bir odaya bakıyor. "Uf, hiç yatmak istemiyorum, ne karıştırsam acaba" diye aklından geçiriyor. Oyuncak kutusunu yere döküp yavaş yavaş toplamaya başlıyor. Annesinin sesi geliyor. "Limon, dişler fırçalandı mı?" Banyoya gidiyor, taburesini lavabonun önüne yerleştiriyor, üstüne çıkıyor. Güzelce dişlerini fırçalarken aynada kendini izliyor. Ağzındaki köpükleri çok komik bulup biraz da köpüklerle oyalanıyor.
Anneme gidip dişlerimi göstereyim diye planlıyor. Yine aşağı iniyor. Babişko Limon'u hala ayakta görünce doğru yatağa diye eliyle yukarıyı işaret ediyor. Babişko limonla yukarı çıkıp odasına giderken hmm, demek ki uyumayı pek sevmiyoruz limoncum. Dur sana uykuyla ilgili bir şeyler anlatayım diyor. Her canlının uyku ihtiyacı farklı. Senin yaşında çocuklar dokuz on saat uyur. Başka canlıları da söyleyeyim mi? Mesela filler ayakta iki üç saat uyur. Zürafalar da ayakta ve sadece beşer dakika uyurlar. Kedi ve köpekler yatarak on üç on dört saat uyumayı severler. Yılanlar on beş on altı saat uyur. Balıklar yarı uyku, yarı uyanık dinlenirler. Ayı, kurbağa gibi bazı hayvanlarsa bütün bir kışı uyuyarak geçirirler. Ya ne ilginç değil mi? Hadi bakalım şimdi limonun uyku zamanı diye sözlerini bitirdiğinde limon yatağına uzanmış, gözlerini kapamış bile. Babişko odadan çıkıp kapıyı kapatır kapatmaz limon gözlerini kocaman açıyor. Her yer karanlık. Karanlıktan korkuyor. Kötü duygular hissediyor. Aklına hep kötü şeyler geliyor. Okulda en sevdiği kalemini kaybetmiş ve bulamamıştı. Öğle yemeğinde üstüne meyve suyu dökülmüş, ıslanmıştı. Zeytin Park'ta limona kum atmıştı. Her tarafı kum olmuştu. Karanlıkta bir de bunlar aklına gelince iyice canı sıkılıyor ve uykusu iyice kaçıyor. O sırada camdan bir ses duyuyor. Dikkatle dinliyor. Korka korka cama doğru bakıyor. Birden neye uğradığını şaşırıyor. Bir sürü yaratık camdan ona bakıyor. Evet evet, bunlar korkunç şeyler. Korkunç şeylerin sesini duymamak için kafasını yorganın altına saklıyor. Biraz sonra sesler kesildi gibi geliyor. Göz ucuyla tekrar cama bakıyor. Eyvah! Şimdi de kötü bir adam camdan bakıyor gibi. Daha fazla dayanamıyor ve "Kurtarın beni!" diye sesi çıktığı kadar bağırıyor. Babişko koşarak Limon'un odasına geliyor. Işığı açıyor. Onu korkudan titrerken görünce hemen Limon'a sarılıyor. Limon ona pencerede gördüklerini anlatıyor. Birlikte pencerenin önüne gidiyorlar. Babişko, "Korktuğun şeylere bakmak ister misin?" diyor. Limon'un camda gördüğü şeyler bahçedeki kocaman ağacın kocaman dalları. Rüzgar dalları sallıyor, sokak lambasının ışığı da camda değişik gölgeler yapıyor. Babişko odanın ışığını açıp kapayarak ağacın dallarının yaptığı gölgelere bakıyorlar. Limon gölgeleri görünce ne olduğunu anlıyor. İçi rahatlıyor. Yatağına dönüyor. Babişko'ya kaybolan kaleminden, her tarafının kum olmasından, dökülen meyve suyundan da bahsediyor. Babişko, "Bunlar hep sabah olunca hallolacak şeyler. Merak etme. Yattığında canını sıkan şeyleri düşünme. Yattığında sadece sevdiğin şeyleri düşün," diyor.
Babişko odadan çıkarken bir kere daha "Unutma, sadece güzel ve iyi şeyler düşün, güzel rüyalar gör" diye hatırlatıyor. Limon güzel ve iyi şeyler düşünmeye çalışıyor. O gün olan güzel şeyleri hatırlıyor. Arkadaşı Desne ile defterlerine çıkartma yapıştırmışlardı. Çok güzeldi. Okulda bale yapmışlardı. Çok güzeldi. Evin kapısında küçük bir beyaz kedicik onu karşılamıştı. Çok güzeldi. Eve geldiğinde annesi çilekli dondurma vermişti. Çok güzeldi. Zeytin kum atmadan önce birlikte kumdan kale yapmışlardı. Çok güzeldi. Tam bu güzel şeyleri düşünüp uykuya dalmak üzereyken camdan yine sesler geliyor. Göz ucuyla cama bakıyor. Artık iyi ve güzel şeyler düşünüyor ya. Dallar da şimdi güzel bir gölge yapmış. Sanki gülümseyen ağaç ona iyi uykular diyor gibi. Limon da gülümseyerek uykuya dalıyor. Limon bu iyi ve güzel şeyler düşünme fikrini çok seviyor. Artık her gece yatağına iyi ve güzel şeyler düşünmek için yatıyor. Uykuya dalmak çok güzel oluyor. Hayvanları sevmeyen yoktur. Yoksa var mıdır? Yoktur, yoktur. Ama bazen şüpheye düştüğümüz olabilir. İşte limonla zeytin de Proto'nun bir hayvan düşmanı olduğuna kesin karar veriyorlar. Acaba öyle mi? İzleyelim, görelim. Limonla Zeytin güneşli bir yaz günü çadır kampı yapmak için Babişko ve Çıt Çıt'la birlikte ormana gittiler. Babişko tak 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 çadır kazıklarını çakarken Limonla Zeytin etrafta koşturuyorlardı. Ebelemece oynarken ben dokundum, hayır önce ben dokundum diye şakalaşıyorlardı. Hava iyi gelmişti. Bütün bir gün koşturup durdular, çok eğlendiler. Sonra hava karardı, akşam oldu. Babişko çadırları kurmuş, hatta kamp ateşini bile yakmıştı. Limonla Zeytin bütün gün koşturmaktan yorgun düşmüşlerdi. Ateşin karşısında yığılıp kaldılar. Kimsenin konuşacak hali kalmamıştı. Ateşin çıtır çıtır sesinden başka bir şey duyulmuyordu. Birdenbire ormanın derinliklerinden gelen sesle irkildiler. İkisi de aynı anda havaya sıçradı. Korkacak bir şey olmadığını bilen Babişko sakindi. Bir kuş istese de size zarar veremez, diyerek ikisini de rahatlattı. Sonra konuşmasına devam etti. Aslında zaten zarar vermek istemez de, dedi. Hatta insanlar hayvanlardan nasıl korkuyorsa hayvanların da insanlardan öyle korktuğunu anlattı. Zeytin merakla sordu. Hayvanlar bizden niye korkuyorlar ki?
Babişko hayvanların onlara zarar veren bazı insanlar yüzünden korktuklarını söyledi. Limon masum bir şekilde "Ama biz onlara zarar vermeyiz ki" deyince Babişko hemen cevap verdi. O zaman korkmanıza da gerek yok. Limon hayvanlar için üzülmeye başladı. Acaba hayvanlara kim neden zarar vermek istiyor? Demeye kalmadan bir anda arkasındaki çalılıklardan büyük bir hışırtıyla kocaman bir adam çıkmasın mı? Limonla zeytinin ödleri patladı. Hatta limon "Anneciğim!" diye çığlık attı. Nerede o? Nerede o? Diyerek heyecanla bir şeyler arıyordu. Çok kızgın, çok sinirli, çok da kocaman bir adamdı. Bu kocaman adam ani hareketleriyle limonla zeytini çok fena korkuttu. Biraz sakinleşince kendisini tanıttı. Orman adamı Proto'ydu. Kaslarını şişirerek "İşte ben buyum. Atiyim, tetiğim, çeviyim, ah maceracıyım" dedi. Limon sadece "Ödümüzü patlattın" diyebildi. Proto gizemli bir hayvanı aradığını ve onu mutlaka bulacağını söyledi. "Bu sefer benden kurtulamayacak" dedi. Gizemli bir hayvan ha? Gizemli hayvan da ne ki? Hem bu orman adamı Proto bu gizemli hayvanı niye arıyordu acaba? Proto "Benden kurtulamayacak" diyerek ne demek istemişti? Limon ve Zeytin birbirlerine bakarak Proto'nun kesin hayvanlara zarar veren biri olduğunu düşündüler. Niye böyle düşündüler bilemeyiz. Ama kesin karar verdiler. Evet, bu adam tam da hayvanlara zarar veren bir adamdı ve bu iş onlara düşüyordu. "Çatlak yumurtalar iş başına!" dedi Zeytin. Ertesi sabah Limonla Zeytin hemen yeni bir maceraya hazırlandılar. Ne olursa olsun bu gizemli hayvanı Proto'dan koruyacaklardı. Daldan dala atlayarak ağaçların tepesinden aramaya başladılar. Fakat nereye baksalar Proto orada beliriveriyordu. Çalıların arasına bakıyorlar, çalıların arasından Proto çıkıyordu. Nehre bakıyorlar, nehrin içinden Proto çıkıyordu. Mağarayı kontrol ediyorlar, orada da karşılarına yine Proto çıkıyordu. Proto her seferinde limon ve zeytinden bir adım öndeydi. Limon bu şanssızlık karşısında üzülerek "Of, yine mi, yine mi, yine mi?" diye söyleniyordu. Proto her yerdeydi ama gizemli hayvan hiçbir yerde yoktu. Zeytin gizemli hayvanı bulamadıklarına göre Proto'nun onu yakaladığını düşündü. Evet, Proto kesin gizemli hayvanı bulmuştu. Tabii ki çok üzüldüler. Neredeyse ağlayacaklardı ki o sırada Proto yanlarına geldi ve o da gayet üzgün bir sesle "Maalesef onu bulamadım. Yoksa benden önce siz mi buldunuz?" diye sordu. Limon Proto'dan bu sözleri duyunca çok sevindi. Zeytin gizemli hayvanın belki de hızlıca kaçıp gittiğini söyledi. Ama Proto "Hayır, o hızlı gidemez" dedi.
Limon belki evine gitmiş olabileceğinden bahsetti. Proto bu kez gülerek, "Arkadaşlar, o zaten hep evinde," diye cevap verdi. Limon da Zeytin de gitgide meraklanmıştı. Neydi ki bu gizemli hayvan? Nasıl bir şeydi acaba? Bu hayvan gerçekten çok gizemliydi. Proto gizemliyi yanlış yerde aradıkları fikrine kapıldı. Kapıldı kapılmasına ama bu sırada Zeytin oturduğu yerde bir hareketlilik olduğunu fark etti. Birden havaya fırladı. Pat diye arka üstü yere düştü. Herkes şaşırmıştı. Durup dururken Zeytin yerinden nasıl fırlamıştı? O anda olay aydınlandı. Zeytin'in üstünde oturduğu taş yürümeye başlamıştı. Şaşkın şaşkın bakarken bunun bir taş olmadığını ve sevimli bir kaplumbağa olduğunu gördüler. Zeytin meğer bir kaplumbağayı taş zannederek üstüne oturmuş. Kaplumbağayı gören Proto sevinçle kucaklayarak "En sonunda buldum seni gizemli" diye diye öpüp durdu. Bir yandan kaplumbağaya sarılırken bir yandan onu ne kadar özlediğini, her yerde arayıp bulamadığını ona anlatıyordu. Eski bir dostuna, arkadaşına kavuşmuş gibiydi. Limon ve Zeytin hala neler olduğunu kavrayamamış, "Ona kötülük yapamayacaksın" diye üstüne atlayarak hayvanı Proto'dan kurtarmaya çabalıyorlardı. Proto limonla Zeytin'in hareketlerine bir türlü anlam veremedi. Limon ve Zeytin durup kenara çekildiler ve birbirlerine baktılar. Proto ve hayvanı izleyince Proto'nun gizemliyi gerçekten çok sevdiğini, onu çok merak ettiğini ve çok özlediğini anladılar. Meğerse Proto gizemli hayvanı özlediği için arıyormuş. Limonla Zeytin çok şaşırdılar ve Proto hakkında çok yanlış düşündüklerini anladılar. Limon, "Biz ona kötülük yapacağını düşündük" deyince Proto bu duruma çok güldü ve şöyle dedi. "Asla, o benim en iyi dostum." Proto sadece kaplumbağaların değil, tüm hayvanların dostlarımız olabileceğini Limonla Zeytin'e anlattı. Hayvan sevgisi saf ve çıkarsız bir duygudur. Herkes bunu yaşamalı dedi. Proto meğer tam bir hayvan dostuymuş. Limonla Zeytin Proto hakkında çok yanılmışlardı ama çok şey öğrenmişlerdi. Hem başkaları hakkında böyle peşin hüküm vermemeyi hem de hayvanlarla dostluk yapmanın ne kadar güzel olduğunu anladılar. Proto sevgili dostu Gizemli ile mutlu mutlu giderken Limonla Zeytin "Biz de yeni dostlar edinelim" diye heveslendiler. Limon, "Kamptaki kuşları dost edinelim mi?" dedi. Sevinçle kamptaki kuşlara yem vermek için koşu yarışına başladılar. Çatlak yumurtalar için hayvanlarla dostluk kurmak bile eğlenceli bir yarıştı.